Merhaba arkadaşlar. Tarım ve Doğa dersimizin ikinci ünitesiyle birlikteyiz. Bu dersimizde çevre koşulları, ekoloji ve ekosistemler konuları üzerinde duracağız. Çevre koşulları. Çevre koşulları canlıların içinde bulundukları ortamın koşullarıdır. Bunlar ışık, sıcaklık, yağış, hava ve hava hareketleri gibi iklim faktörleri, toprak yapısı, bünyesi, fiziği, kimyası ve benzeri toprak faktörleri, toprağın içinde ve üstündeki canlılar gibi canlı faktörler şeklinde üçe ayrılır. Çevre koşullarını oluşturan bu faktörler canlıları her zaman ve her yerde aynı önem ve yoğunlukta etkilemezler. Bunların minimum, en uygun, optimum ve en yüksek etki sınırları, canlıların cins, tür, çeşit ve gelişme devreleri ile yetiştiği yerlerinin özelliklerine göre büyük değişim gösterir. Yine en düşük ve en yüksek sınırları arasındaki fark ile yoğunluğa göre canlıların morfoloji ve biyolojilerinde büyük değişiklikler ortaya çıkar. Canlılarda ortaya çıkan bu değişimler içinde yaşadıkları çevre koşullarına etki yapar. Kısacası hem canlı ve hem de içinde bulunduğu çevre koşulları karşılıklı ve sürekli olarak birbirlerini etkilerler ki işte bu durumu, yani karşılıklı etkileşimleri ekoloji bilimi inceler. Canlıların iklim ve toprakla olan ilişkilerini açıklayabilmek için klimatoloji, pedoloji ve jeolojiden yararlanılır. İklim ve toprağın diğer canlılardaki etkilerini anlayabilmek için de biyoloji, fizyoloji, histofizyoloji, genetik, morfoloji, anatomi, histoloji, sitoloji ve sitogenetikten faydalanılır. Şimdi ekolojiyi tanımlayalım. Ekolojinin birçok tanımı olmakla birlikte geniş anlamda en güzel tanımı şu şekilde yapılabilir. Canlıların kendi aralarında ve çevreleriyle olan karşılıklı ilişkilerini inceleyen bilim dalıdır. Orman ekolojisi, insan ekolojisi, inşaat ekolojisi, radyo ekoloji, tarımsal ekoloji, derin deniz ekolojisi, yaban hayatı ekolojisi. Limnoloji, oşeanografi, balıkçılık ekolojisi, uzay ekolojisi, paleoekoloji, biyocoğrafya ekolojisi gibi birçok alt disiplinden bahsedilebilir. Ekolojik kavramlar. Şimdi çeşitli ekolojik kavramların anlamına birlikte bakalım. Popülasyon. Belirli sınırlarda yaşayan ve aynı türden olan canlı topluluğudur. Komünite. Belirli bir alandaki popülasyonlardan oluşan topluluktur. Ekosistem. Belli bir alanda yaşayan, birbiriyle sürekli etkileşim halinde olan canlı ve cansız varlıklarla bunların cansız çevreyle oluşturdukları bütündür.
Biyosfer, canlıların havada, karada ve suda oluşturdukları tüm biyomlardır. Habitat, bir popülasyonun adresidir. Biyotop, canlıların üzerinde yaşadığı ve yaşamın devamı için gerekli kaynakların bulunduğu bölgelerdir. Baskın tür, komünite içinde sayı ve etkinliği bakımından göze çarpan türlerdir. Biyokütle, bir canlının herhangi bir zamanda sahip olduğu toplam ağırlığıdır. Flora, belli bir bölgedeki bitki topluluğudur. Fauna, belli bir bölgedeki hayvan topluluğudur. Biyolojik organizasyon derecelerine göre canlıların sıralanması. Protoplazma, hücre, doku, organ, sistem, organizma, popülasyon, komünite, ekosistem, biyosfer şeklindedir. Geçişler arasında mutlak kesinlik yoktur. Ekoloji ve ekosistem kavramları birbirine karıştırılmamalıdır. Eski yıllarda insanlar kendilerine gerekli olan besin maddelerinin büyük kısmını doğal flora ve faunadan toplayarak sağladıkları halde, günümüzde bu olgu değişikliğe uğrayarak söz konusu maddelerin çoğunluğu artık tarım ekosistemlerinden elde edilmektedir. Genel olarak bu tür ekosistemler doğal olanlardan daha yüksek verim sağlasalar dahi, çevre koşullarına uyum yapamazlarsa verimlilikleri giderek azalır. Bu nedenle söz konusu ekosistemlerin, tarım ekosistemlerinin verimlilik düzeyini artırıcı önlemleri almak, bunun için de ilgili artışa etki yapan faktörlerin etkileşiminin çok iyi bilinmesi gerekmektedir. Biz de değerli arkadaşlar, tarım ve doğa dersi kapsamında ışık, sıcaklık, yağış, basınç ve rüzgar gibi doğal faktörlerin tarım üzerine etkilerini ilgili üniteler geldiğinde inceleyeceğiz. Her ekosistem bir dereceye kadar kendine yakın bir başka ekosistemin devamıdır. Ancak ekosistemlerin sınırlarını kolayca birbirinden ayırabilmek olanaksızdır. Birbirine yakın ekosistemler arasında değişen miktarlarda materyal ve enerji akışı vardır. Ekosistem içindeki mevcut dengeye ekosistem dengesi denilmektedir. Doğal denge bozulduğunda ekosistem dengesi bozulur ve ekolojik sorunların yaşanmasına neden olur. Mevcut ekosistem dengesinin bozularak ortadan kalkması ve daha sonra bozulan bu ekosistemin yerine yeni bir ekosistemin olması olayına süksesyon yani yerini alma denir. Bazı ekosistemler: yağmur ormanı ekosistemi, savan ekosistemi, subtropikal bölgenin daimi yeşil orman ekosistemi, nemli ılıman orman ekosistemi, iğne yapraklı orman ekosistemi, çayır ekosistemi, bozkır ekosistemi, çöl ekosistemi, tundra ekosistemi, çalı funda ekosistemi, deniz ekosistemi, göl ekosistemi, sulak alan ekosistemleri.
Yeni işletme şekilleri ortaya çıkmıştır. Bitki ve hayvan ıslahı konusunda başarı sağlanmıştır. Tarımda mesleki bilgi ve işletmecilik bilgisinin önemi artmıştır. Tarım alanlarında çeşitli birlikler ve uluslararası birleşmeler ortaya çıkmış, uluslararası uzman değişimi başlamıştır. Şimdi bazı özel ekosistemlerin genel özelliklerini inceleyelim. Savanalar. Savan ya da savana tropik yağmur ormanları ile kuru çöller arasındaki geçiş bölgesine yer alan geniş çayırlara denir. Kurak mevsimin uzun sürdüğü tropikal bölgelerde tek tük ağaçlar serpili büyük çayırlardan oluşan bir bitki topluluğudur. Savanalar, Güney Afrika'da ve Doğu Afrika'da başlıca bitki topluluğu olan savan, boyları yer yer iki metreyi bulabilen kök saplı bitkilerden ve buğdaygillerden oluşur. Savanalar dünyanın en ilginç yabani hayvan türlerinden bazılarının yaşaması için uygun bir ortam sağlar. Tundralar. Tundraların hakim olduğu alanlar İzlanda'dan Kamçatka'ya olan kuzey kesimler ve Sibirya'dır. Tundralarda iklim çok değişkendir. Kuzey Kutup bölgesinin bozkır kısımlarında yazın sıcaklık on beş santigrat dereceye varırken, kışın eksi otuz iki santigrat dereceye kadar düşer. Alp tundrasında iklim daha ılımandır. Bu bölgede en fazla yağış yaz aylarında görülür. Yaz aylarının yağışlı oluşu dolayısıyla bölge bataklık ve turbalık bakımından da zengindir. Verilen örneklerden de ekosistemlerin iklim dağılımı ile doğrudan ilişkili olduğunu gördük. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.